Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Aras ve Emorok var. Bu arkadaşlar da bir...
Sen şeyle mi oynayacaksın Timur? Timur sen bilgisayardan oynuyorsun değil mi?
Yok, ben tablette oynuyorum çünkü bilgisayarda çok kasıyor ya. Video böyle donuyor donuyor, anlamıyor. Anlamıyorlar izleyiciler hiçbir şey değil mi arkadaşlar?
Aa, dört takım var bunda.
Aynen, 4 takım var.
Ben maviyim.
Dın dın dın. Ben kırmızı olalım, hadi gel biz Timur.
Kırmızı yok, yeşil var.
O zaman yeşil.
Bu arada bu 4 takım dediğiniz ya, hani o orada GK yazıyor. O şey demek. Kaleci demek.
Dereceli mod mu? Oyun bir şey mi? Başlat dedim, ben sizin serverdayım. Herkes benim serverım. Lan bu ne? Şut hangisi?
Hadi ben maviden oldum.
O ne? Ya yeşilden ol.
Ya yeşilden olamıyorum.
Niye?
Emir sen şeyden ol. Benden. Bu ne ya?
Aras yok.
Oğlum. Of tamam ya.
Yalnız oyun bayağı bir karışıkmış ha.
Bu arada ben green side oluyor. Çünkü
Herkes benim serverdan girsin, tamam mı?
ben green side oluyorum çünkü oradaki renkler özel kişilere.
Beyler, herkes benim serverdan girsin, tamam mı?
Hadi şuradaki kick-off'u tıklayın, sonra start game'i tıklayın. Start'ı tıklayın. Tamam, oyun başladı.
Beyler ben Timur siz hangi?
Bu ne lan?
Oğlum bakın siz oyuna çıkın, benim private server'ıma girin.
Ya
Ya sen çıksan.
zaten ben senin private server'ındayım Allah aşkına. Anlamıyorum.
Emre Oruç. Sen
Bir şey söyleyeceğim.
oyuna başla dedim. Başlat.
Öf. Bu neymiş kardeşim ya?
O amma da şey istiyor ya. Blue team.
Emir abi sen hangi takımsın? T. Top filmi T. Tamam.
Ne oldu bana?
Sahaya çıkıldı. Emir ben var mıyım?
Bu ne şu an?
Dur Timur, ben yanlışlıkla başka açıdan bakıyorum.
Şu anda antrenman mı yapıyoruz?
Emo senle beraberiz.
Şu anda biz de antrenman mı yapıyoruz?
Şut. Pas. Yerden müdahale. He.
Ya bu arada biz maçtayız.
Hı.
Peki top nerede? He.
Top bende. Ya Emo.
Top taç bizim, değil mi? Hocam taç bizim değil mi? Ya kullanacağım lan dur. Kullanacağız Emir, bırak kullanacağız.
Ya bu oyun çok kasıyor ya. Başka bir oyuna mı girsek?
Kullan Timur, kullan.
Ne kullanayım?
Kullan hadi.
Oğlum ha, neye basayım?
Yaş. Yaş şuta filan bas.
Bu ne? Allah Rabbim. Nerede top lan?
Ha, faul var bize. Ha.
Hayır, faul yok hadi.
Emiralp ben pas atacağım. Ver ver pas ver pas.
Şut atamıyorum ben.
Şabi şutlar 0-0. Emir bırak, Emir bırak.
Oğlum şu anda
Emir bırak. Emir bana bırak ya bu sefer.
ya şurada bir tane bacon var, o kim ya?
Ya şey filan.
Hakem o hakem.
Ha, hakem mi?
Taç Emir Alp'in.
Hayır Timur'un.
Lan bana verin.
Lan.
<laughs>
Benim
Şuta filan bas.
sizin kale şurada mı?
Ha, attım. Bırak bırak bırak.
Ya nereye kaçtı top? Allah'ım Rabbim ya.
Lan Emo. Sağ ol. Ankara, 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 Ankara.
Oğlum oyun çok kasıyor.
Bırak bir şutun babasını görsün bu Emo.
Ve bir şut atıyor, gol.
Olamıyor. Şut. Vuruyorum. Ya Emir!
<laughs>
Oha ben
Daha çözemedim.
Valla çok gıcıksın.
Soy söylemiş. Şut.
Timur Mendi kale geçiyor, kale geçiyor ve gol olamadı çünkü çok nooblardı.
Emir aferin sana biliyor musun? Beni. Emir ya sen bayağı bir gıcık bir çocuksun ya.
Hadi.
Aa, penaltı. Anneanne penaltı çekeceğiz.
Hadi şimdi.
Vur kullan.
Kullanayım mı? Nasıl kullanılıyor?
Şut çek. Tamam bırak bırak.
Kullandım lan. Kik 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 kik. Kik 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 kik.
Zung. Emir.
<laughs> Ya eğlenceli. <laughs>
Emir Ali bak. Seni banlarım. Roblox'ta görürsün.
Don.
Emir bak vallahi banlarım ya.
Lan dur, bende.
Vur.
Lan vurdum işte.
Emir bak değersen seni bak çok pis döverim.
Hop. Hop birader lan benim topum, keserim topunuzu. Hop birader.
Top nerede?
Birader bu benim topum, keserim topunuzu.
Kimin topuymuş lan o?
Benim topumu benim lan. Lan.
Emir pas atıyor.
Emir abi ya daha sen oynamayı öğren de gel ya. Vur.
Hadi. Lan.
Aha.
Oğlum ben niye yere düşüyorum? Abi hile var, beni yere atıyor. Fual.
Bize ne? Biz kaydık.
Ben
Free kick.
Lan nasıl lan bu kadar hızlı olabiliyor?
Aha direkten döndü.
ya
Hadi ben kaleye.
Bırak bırak.
ben onu tutuyorum. Kum.
Ya ne yapıyorsun? Çembe takıyor bana. Fual var, fual.
Galiba bize.
Lan bana fual yapıldı, anlıyorsunuz mu lan? Oğlum var ya, okulda maç yapınca bana bir fual yapıyorlar var ya. 10-15 dakika fual diye bağırıyorum hiç. Fualimi şey yapamıyorum ya.
Pas hadi pas. Emir vur.
Gol değil lan. İşte bu tuttum.
Emir pas ver buraya pas. Tamam.
Hadi Uras Kargo.
Tuttum ben topu.
Yapma.
Anne, anne, dur.
Angarabası, ingarabası, angarabası, ingarabası, angarabası, ingarabası, angarabası, ingarabası, angarabası, ingarabası.
Dur top yerinde. Top yerinde durmuyor. Emir çekil vururum Ağzına. Dövdüm seni Emir okulda. Öldün Emir okulda.
Ben
Verin bana, bırakın beni bana
Aferin.
Ben Timur'u tutuyorum hadi.
lan.
Ha. Of. Efsane bir çalım attı Aras.
Hayır hayır. O gol olamaz, o gol olamaz, gol olamaz, gol olamaz.
Aras kargo gidiyor ve taç umurumda değil.
Ve berabere.
Mızzelele mızzelele mızzelele. Ama ne?
Amanım manamım manamım manamım.
Emir abi sana parasız oynayacağım.
Ve berabere.
Ya bu oyun bayağı kötüymüş ya. Biraz zor.
Hadi topu vur arkanda.
Nerede top? Göremiyorum. Lan bana bırak onu. O benim iş.
Vur hadi.
Ve top ağlarda.
Makarino. Eyvah. Bas ver Emir bas. Emir biz kullanıyoruz.
Top nerede?
Bırak. Ortayı bana bırak sen.
Hadi.
Aç ortayı aç.
Sen yerinde dur.
Ver.
Karşında Timur.
İçeri pas.
Sen yerinde dur. Hadi lan.
Oha deli.
Ve top ağlarda. Recep Tayyip Erdoğan topa koşuyor. Kaleyi gördü. Şut çekiyor. Ve top ağlarda.
Olmadı bu daha ya.
Oha arası ne oluyor lan? Emir topu aldı ve gol alamadı. Top ağlarda.
Ne? Hadi Aras hadi.
Recep Tayyip Erdoğan topu çalıyor. Ronaldo Messi bir şey yapamıyor.
Oha gel lan buraya.
Ve top ağlarda.
Emir gel.
İşte bu.
İçeriye şut çek hadi. <laughs> Ortaya bastı. Orta aç. Bas dede.
Lan çalarım topunuzu. Keserim.
Lan.
Keserim topunuzu.
Ben Timur'u tutuyorum hadi.
Bak Aras topunu
Hadi. Hadi.
Bırak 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 bırak.
keserim ha.
Tam vurmalık bir pozisyon.
Ve top ağlarda.
Değil.
Lan!
Kendi kalene attı.
GG. Hadi ben videomu bitiriyorum. Dur ya.
Pro direkten döndü.
Ha. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir futbol serisiydi. Çok güzel bir futbol serisiydi. Eğer böyle futbol serilerinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve her şeyi yapmayı unutmayın. Şimdi bay bay.